عيد عيد مبارك عيد عيد مبارك.
Kardeşlerim, seleften bir tanesi son olaraktan kabirlerin başına gider oturur ve ağlardı. Onu gören bir başkası dedi ki, herhalde dedi bu adam kendi ehlini, kendi akrabalarının kabrine geliyor. Onlara olan özleminden dolayı da oturup ağlıyor. Sonra baktı ki gitti başka bir kabrin başına daha oturdu. Kabrin başına oturup yine aynı şekilde oturdu ve ağladı. Sonra diyor ben bunu geldim o dönemin büyük imamlarından Muhammed İbni Munkedir'e anlattım. Dedim ki falanca adam gidiyor kabirlerin başında oturuyor, böyle böyle şeyler yapıyor. Ben şaşırdım. Onun akrabası zannettim başta. O da dedi ki hayır. O kalbi katılaşmaya başladığı zaman kabirlerin başına gider, kabirlerin başında oturup kalbini harekete geçiren bir insandır. Yani kalbinde oluşmuş olan o katılığı gidermek için kabristana gider, kabirin, kabrin içindeki halleri, insanların orada neyle karşılaşacaklarını düşünür. Şeytanın aldatmasından, nefsin gafletinden, tuli emelden bu şekilde kendisini kurtarır. Yani kardeşlerim, onun için Peygamberimiz bize diyor ki: "Kuntu neheytukum an ziyaratil kuburi ela fezuruha fe inneha tuzekkirukum bil ahire." Ben kabirler, kabir ziyaretlerini yasaklamıştım. Kabirlere gitmeyin demiştim. Fakat artık ben size izin veriyorum, kabirleri ziyaret edebilirsiniz. Çünkü kabirler size ahiret hayatını hatırlatır. Bizden önceki selef, geçen dersimizde de söylemiştim kardeşlerim, kimisi evine kabir kazıp, kabrin içerisine girip, kabrin içerisindeki o karanlığı ve darlığı nefsine hatırlatarak nefsini terbiye ederdi. Rabi' gibi. Kimisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi yapar. Her gecenin sonunda kabirlere gider. Hem ölümü ve kabir hayatını hatırlar, hem de aynı zamanda orada bulunanlara dua ederdi. Kimisi Osman radıyallahu anh gibi kabristanlara gider, oturur orada ağlar ve bu ahiretin ilk menzilesidir der. İlk menzilesi burasıdır derdi. Buradan kurtulduk mu sonrası da rahat. Fakat burada battık mı sonrası da kötüdür derdi. Kardeşlerim, bugün biz Müslümanlar olarak şöyle bir halimize genel olaraktan bakarsak şunu itiraf etmek zorundayız ki birçoğumuzun Allah'ın rahmet ettikleri müstesna ya kalplerimiz hastalıklıdır veyahut da kalplerimiz katılaşmıştır. Allah'ın kelamını işitiyoruz, kalplerimizde bir etki yok. Peygamberin hikmetten vaazlarını işitiyoruz, kalplerimizde bir etkisi yok. Düne kadar bizimle beraber olan arkadaşlarımız, yolu beraber yürüdüğümüz insanlar birer birer can veriyorlar. Dünya hayatıyla bağlantıları kopuyor, kalbimizde bir hareketlilik yok. Demek ki bu kalpler katılaşmıştır kardeşlerim. Kalpler katılaşmıştır ki dağların üzerine indirilecek olsa, dağları paramparça edecek olan Kur'an-ı Kerim'in ayetleri sayfa sayfa, cüz cüz üzerimize okunmasına rağmen bir şarkı dinler gibi, bir neşit dinler gibi, bir hikaye dinler gibi dinliyoruz. Zerre kadar bizi etkilemiyor. Bu Kur'an'ın etkisini yitirdiğinden dolayı değildir ha kardeşlerim. Bu Kur'an İndirildiği gün de Allah'ın kelamıydı. Bugün de Allah'ın kelamıdır. Kıyamete kadar da Allah'ın kelamı olmaya devam edecektir. Etkilenmeyen biziz. Kalplerimiz Kur'an'a kapanmıştır. Kalplerimiz masiyetlerin, dünya hayatının meşgalelerinin kiriyle kirlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'in oraya etki etmesinin önünde bir takım engeller vardır. İşte ölüm kardeşlerim, ahiret, kabir hayatı, bunlar kalplerin üzerindeki bu bulutları, kalplerin üzerindeki bu kiri ve bu pası giderecek olan şeylerdendir. Onun için selef alimleri bize diyorlar ki hadis olarak da naklediliyor fakat senedi problemlidir. Kişiye vaaz olarak ölüm yeter. Eğer kişi aklını başına alsa, ölüm üzerinde biraz tefekkür etse kişiye vaaz olarak ölüm yeter. Seleften bir tanesi kabristanda kendisine bir kabir kazıyor. O kabrin içerisine giriyor. Orada sabaha kadar bekliyor. Çok dar bir kabir. Yani böyle insan cesedi anca sığacak şekilde bir kabir. Bir başkası geliyor ona soruyor. Diyor ki sen niye böyle yapıyorsun? Yani bari doğru düzgün bir yer kazsaydın kendine. İçine yatacaksan da geniş bir yer olsaydı. Ey falan diyor. Peygamber demiyor mu? Allah subhanehu ve teala kabre giren facir insanın kabrini öyle bir birbirine geçirir ki, onun kemikleri öyle bir birbirinin içerisine geçer ki insanlar ve cinlerden başka herkes bu sesi duyar. Orada öyle bir karanlık vardır ki insanoğlu o gün ürktüğü kadar başka hiçbir şeyden ürkmemiştir diye. Hal böyleyken ben kendime bunu hatırlatmak için dar ve karanlık bir kabir kazmışım. Bu çok mu fazladır diyor. Onun için kardeşlerim en azından bize bunları hatırlatacak, en azından bunları görüp içinde yaşadığımız hayatın sürekli olmadığının bilincine varacağımız hayatımıza bazı şeyler sokmamız lazım. Artık kabirleri mi ziyaret ederiz? Ölümü kendimize mi hatırlatırız? Bu içerikteki vaazları dinler veya kitapları mı okuruz orasını bilmiyorum. O herkesin kendi nefsine kalmış olan bir şeydir. Ama kendimden de bildiğim, Müslümanların genelinden de bildiğim bir şey vardır. Kalpler katılaşmıştır, kalpler hastalanmıştır. Bundan ötürü de Allah'ın kelamından ve Resulünün sünnetinden etkilenmiyor. Öyleyse bunları eritecek, bunları tekrardan eski haline döndürecek, ilk günkü haline döndürecek bir takım çalışmaların, taatlerin yapılması kaçınılmazdır. Allah Azze ve Celle bizleri kabrin azabından ve fitnesinden emniyette kılmış olduğu müminlerden eylesin. Allah bizleri kıyamet gününün o korkunç, ürkütücü sarsıntısından emniyette kıldığı kullarından eylesin. Allah bizleri şehadeti hak eden ve kendi yolunda can veren şehit olan müminlerden eylesin. Bunu bize layık görmezse de Rabbimiz bizleri şehit mertebesinde canını veren kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusunda ve batısında İslam'ı yeryüzünde hakim kılmaya çalışan mücahitlere, davetçilere, alimlere, dua ordusuna, malıyla, canıyla, evladıyla bu dine hizmet eden bütün Müslümanların ayaklarını bu din üzere sabit kılsın. Onların kalplerine sevgi kılsın. Onların aralarındaki ihtilafı kendi ilmiyle, kendi katından bir rahmet ile gidersin. Bizleri Ramazan'a ulaştırmış olduğu gibi Ramazan'ın hayrına muvaffak kıldığı kullarından eylesin. Bizleri Ramazan'da rahmete erişen, Kadir gecesini idrak eden ve Ramazan'da anasından doğduğu gün gibi tertemiz olan kullarından eylesin. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.